Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte global sohbeti 2 vs 2 yazarak milletle vs atacağız.
Hakan hanginiz açacaksınız?
Şu an şu Dark Muhammed ve Joker geldi.
Ek- ekle beni, ekle. Ben açıyorum.
Tamam.
Odayı kuracağız.
Ekledim.
M4 VS'si yapıyoruz. Valla İnşallah duvar yapmazlar ya.
Arkadaşımı bekliyorum.
Evet, odayı kurduk. Joker ve Dark Muhammed rakiplerimiz. 2 vs 2 oda bizden dedik. Geldiler bakalım. Kim kimi yenecek? Kaymalı M4. Ortadaki silahlar yok. Kask yelek yok. Bomba atmak yok. Sadece M4 oynayacağız arkadaşlar. İnşallah duvar yapmazlar ya. Çok duvar yapanı görüyorum.
Beni niye patlattın, her şeyi anladım.
Hadi hadi. Ben seni patlatmadım kanka, bilmiyorum.
First point for the red team!
Allah Allah. Benim oyun yine kafayı yedi ha. Efektler mi kapalı anlamadım ki. Yo, efektler de açık.
Yan yana oynuyorlar bunlara.
Oynasınlar. Allah Allah, benim efektlerde bir sıkıntı var. Oo, çok kötü kastı bende. Kanka. Bende M4'ün sesi falan gelmiyor ha. Oyun bug'a girdi bende. Lan S7.
Canı yok onun. Ben kendi silahıma geçeyim.
Hangi silah?
M4.
Zaten M4'te oynamıyor muydun?
Drop shot attı ya, 37 canlı. Biri sürekli duvar bekliyor. Diğeri rush'a geliyor.
He. Canı yok ha. Mermi kalmadı. Şu M2'yi al at.
Canları yok ikisinin de. Biri 160 yemiş amına koyayım.
Killing spree for the blue team!
Helalsin. Arkadan geliyor. Bir dakika. Aa, bende M4'ün sesi yok. Oyun bug'a girdi ya. Joker. Ben de Batman. Arkadaşı da sıkıyor oradan. Oo, bunlar iki kişi aynı yerde dolaşıyor. Sıkıntı.
Eğimim kaymıyor amına koyayım ya.
Oğlum küfür etme diyorum sana. <laughs>
Canı yoktu.
Sıkıntı.
Killing spree for the blue team!
Bak Ahmet yine gitti. Helalsin. Şu an şu AVM'yi almayı ne kadar çok istiyorum biliyor musun? O sıkıntı.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Aa, yere yattım kalkamadım ya. HS atmıştım bu kadar.
Benim de eğimim kaymıyor amına koyayım ya.
Ama iyi ki küfür etme diyoruz.
Mousepad'i de değiştirmedim.
10 kelimenden 9'u o. Kaymadı. Oğlum daha çok korkuyor lan. Bekle dur, ben şu M4 6x'e geçeyim. Şöyle 3'e çekeyim. En azından uzaktan yapıştırırım spreyi. Helal ki.
Killing spree for the blue team!
Helal olsun, iyi vurdu. Devam ki durmak yok. Yapma Taner.
Ama diğer arkadaşı da şey yapıyor. Yukarıdan bekliyor. Canım yok.
O buz diyarı bende olsa var ya şu an 2 ile 3 levelde ya.
Ben de 2 level oluyor.
Canı yok, ortada bekliyor.
Great! You're about to win!
Efektler gitmiş ya.
The blue team is about to win!
Bu oyun bug'da şu an. Ses kasamıyorum.
Canları yok yine ya. Ortada biri geliyor sana.
İki kişi aynı anda sıkıyor ya. Diğerine S atarken diğeri geliyor.
Biri o köşeden ES'ydi.
Oğlum çok duvar yapıyor bunlar. Ben onu anlamıyorum. Duvar yapmalarının amacı ne? Lan o kadar yedi. Oha! Oğlum adam duvara yedi lan. Elim kaymadı, elim kaymadı. Elim kaymadı ya. Helalsin. Maç bize bize.
Blue team victory!
Helal. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Zaten adamlar da iyi oynadı da biz daha iyiydik. Maçın galibi biz olduk.
Bilgisayar.
Videomu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.